Merhabalar, selamünaleyküm ve aleyküm selam ya. Şimdi şöyle bir mantık kuralım. Bir kızınız olduğunu düşünün. Genç bir kızınız olduğunu düşünün. Peki siz elin adamıyla ya elin adamlarıyla gezmesini ister misiniz? Ben istemem. <laughs> Adımı duyulmasını ister misiniz? Ben de istemem. Peki o kızın da o adam da elin adamına yürümesini ister misiniz? Ben istemem. <laughs> Çok katı konuştum lan. <laughs> Aşklara karşıyız falan filan dermişim. Ya bak. <laughs> Şimdi bir şey diyeceğim, yobaz diyeceksiniz, bağnaz diyeceksiniz. <laughs> Neyse ben susayım artık, konuşmuyorum hadi. Ya şimdi arkadaşlar ne diyebilirsin ki yani? Ne diyebilirsin yani? Ne diyebilirsin yani? Bir sesinden deniyor. İki, ne bileyim seni yarattığın hava deniyor. Cool, cool, cool olacaktın, cool oldun deniyor. Sesin gür deniyor, tarz deniyor. Karizmasın deniyor. Biraz karizmatiksin ya, oradakiler bozdur diyorlar. Deniliyor. Sonracığıma <laughs> ondan sonracığıma çok konuşuyor, derdin tasasını çok anlatıyor diyorlar. Hür sesiyle, tarz sesiyle de birleşince ortalığın amına koyuyor Egemen diyorlar. <laughs> Herkes dertten dört köşe yapıyor diyorlar. <laughs> Deniliyor yani, böyle düşünüyoruz. Ondan sonra cığıma sesi kaldıramadı olabiliyor. Ses alışamamış olabilir. Ses çok önemli faktör çünkü gür ses. <laughs> Hal tavır davranışlar işte daha böyle gevşek olunca, tarz olunca kaldıramadılar. Onlar, ben onlara fazla gelmiş olabilirim öyle. <laughs> Güzel güzel, çok güzel. Öyle devam ki. <laughs> Hızlı konuştuğun için, teker teker konuşmadığın için çok rahatsız olmuş olabilirler. İhtimali var. <laughs> Kendileri çok utanırlar ama yani. Benim için de. Ağlama anam, benim için ağlama. Ağlama anam, benim için ağlama. <laughs> Sonracığıma efendime söyleyeyim. <laughs> Kıl kapmış olabilirler. Yani bir sürü saçma sapan neden bir araya geldi ama. İlk başta o fotoğraflardan dolayı beni yanlış anlamış olabilirler. Yanlışlıkla sapık gibi görmüş olabilirler ama öyle bir şey yok zaten. Öyle bir şey değil. Ben de hastayım. Bunu bilmeniz lazım. Hastalık var hepimizde. Ben de hastayım. Sonracığıma <laughs> bir sürü saçma sapan benimle alakası olmayan nedenler birleşti ve beni buldu ve atıldım. X'te. <laughs>